Şimdi izleyicilerimize de bir duyuru yapmak istiyorum. Bizlerin programının tekrarlarını efendim Osman Gökçek YouTube kanalından da izleyebilirsiniz. Ayrıca sorularınızı da Osman Gökçek ve Duygu Çuhadar Instagram hesabına gönderebilirsiniz. İnteraktif bir program olsun diyoruz. Sorularınızı da buradan Sayın Gökçek'e ileteceğiz efendim diyelim ve devam edelim. Biliyorsunuz bu haftanın en önemli konularından biri C H P'nin vizyon belgesiydi. üç Aralık'ta bir toplantı yapıldı Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde. Çokça konuşuldu bu toplantı, detayları var. Şimdi önce bir izleyelim neler olmuş o toplantıda, üstüne konuşacağız.
Ey dünya, Türkiye senin ucuz iş gücü alanın olmayacak. Türkiye senin mülteci kampın olmayacak. Türkiye senin çöp depolama alanın olmayacak. Sana rakip olmak için geliyorum ey dünya. Sana rakip olmak için. Türkiye bir yıldız gibi parlayacak. Yeni Türkiye hayalimiz için yola çıkıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Haydi arkadaşlar, başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz.
Şimdi üç Aralık'ta gerçekleşen ikinci yüzyıla çağrı toplantısı coşkulu başladı. Sayın Kılıçdaroğlu coşkulu bir e, konuşma yaptı. Dünyaya seslendi. Dünyaya rakip olarak geliyorum dedi. Önemli konularda ve herkesi ilgilendiren konularda en iyisi olmaya geliyorum dedi.
Evet.
Bugün ülkenin kaderini değiştirme günüdür gibi önemli bir iddia koydu ortaya. E tabii toplantının devamı aslında öyle gelişmedi biliyorsunuz. E, siz nasıl değerlendirdiniz? Biliyorsunuz yabancı bir e, baş danışman atadı kendisi. Siz öncelikle aslında e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını nasıl değerlendirdiniz? Onu bir öğrenmek isterim. Üstüne danışmanlarla ilgili detayları size soracağım.
Şimdi başlangıç olarak şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Sayın Kılıçdaroğlu öylesiyle böylesiyle,
Hı hı.
şöyle ya da böyle, kendine göre bir vizyon ortaya koymaya kalktı. Ha, bu vizyonu şimdi tartışacağız. Doğru yanları, yanlış yanları vesaire bunları konuşabiliriz.
Evet.
Ama bir kere buradan şunu söylemek istiyorum. Kaç zaman oldu? Altılı masa toplandı. İşte bilmiyorum altmış kere mi altmış beş kere mi kendi aralarında toplandı. İşte ikişer kişi toplandılar.
İkili toplantılar.
Sonra dokuz kere zannediyorum altılı masa toplandı.
Evet. Hı hı.
Bugüne kadar genel itibariyle bu toplanan masadaki üyeler ve kendileri bu tür bir organizasyon yapmadı. Yani bugüne kadar böyle bir vizyon ortaya koymadılar. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir vizyonu, yani beğenirsiniz beğenmezsiniz, hoşunuza gider gitmez.
Hı hı.
Belki C H P'liler beğeniyordur, belki e, AK Partililer beğenmiyordur ama bir şey ortaya koymaya kalktı. Şimdi ben evet birçok eleştirim var, hepsini de eleştirilerimi ortaya koyacağım.
Hı hı.
Ama burada bu altı tane liderin bir kere bu toplantıda hiçbirinin olmaması çok enteresan bir durumdu. Yani burada şöyle bir durum var. Diyor ki beyler, Bir de Sayın Akşener'e hanımefendi diyor. Ben artık tek başıma da olsam bu yola çıkıyorum gibi bir ben hava sezdim.
Bu bir adaylık ilanı mı diyorsun?
Tabii. Çünkü e, altılı masadan aykırı olarak, yani onların dışında tek başına dünyaya seslenen, e, yetmiş tane e, danışmanıyla birlikte Türkiye'yi yöneteceğini söyleyen, Türkiye'de işte yetmiş siyaset üstü akıl, bu kişilerle Türkiye'yi yöneteceğini söyleyen bir Kılıçdaroğlu var.
Hı hı. Evet, siyaset üstü akılla, yetmiş siyaset üstü akılla.
Bu aslında bir anlamda masaya da mesaj.
Hı hı.
Ben aday olmak istiyorum diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Ve bununla alakalı vizyonumu da ortaya koyuyorum diyor. Tabii bu sürecin içerisinde altılı masa ne konuşuyor? Kim aday olacak, ne olacak, biraz sonra şimdi bunun detaylarına e, çok hem de esprili bir şekilde de gireceğiz, anlatacağız ama söylediğim gibi Sayın Kılıçdaroğlu bir kere kabul edelim etmeyelim.
Evet.
Bakın ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok çok uzak bir insanım ama buna rağmen diyorum ki bir şey ortaya koymaya çalıştı. Ne kadar hanımefendi yanında uyuya da kaldıysa da Selvi Hanım olsun, bir şey ortaya koymaya çalıştı. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu burada neleri yanlış yaptı? Bir, bir kere toplantıya çağırdığı kişiler, burası bir üniversite toplantısı değil.
Hı hı.
Bir konferans değil bu.
Hı hı.
Sizin vizyonunuzu ortaya koyan bir toplantıda danışmanım dediğiniz kişiler bir kere toplantıya gelmedi.
Hı hı.
Şimdi bu birinci olarak benim dikkatimi çeken hadiselerden biri bu. Düşünebiliyor musunuz? Mesela Sayın Cumhurbaşkanı ben ekibimi tanıtacağım diyecek. Biri Amerika'dan, işte biri <laughs> Kanada'dan, biri bir yerden bağlanıp konuşma yapacaklar. Bu olacak bir şey değil.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından sonra atanan başdanışman Jeremy Rifkin.
Evet.
Olaylı isim biliyorsunuz, evet, çokça konuşuldu.
Şimdi ona geleceğim.
O video konferansla bağlandı ve bu çok tartışıldı.
Çok basit. Evet.
Böyle bir toplantıda video konferansla bir bağlantı gerçekleştirilir mi? Bu siyasi mi?
İngilizce konuştu.
Ha, salonun yüzde sekseni İngilizce bilmiyor.
Şimdi bilmiyordu. Sadece Sayın Kılıçdaroğlu'na kulaklık vermişler.
Hı hı.
Onun dışında dediğini anlayan yok. Oraya giden gazeteci arkadaşlarla telefonda konuştum. Yani bu sadece Selvi Hanım'ın suçu değil. Orada herkes uyumuş. Ya çünkü anlamıyor insanlar.
Hı hı.
Herkes İngilizce bilmek zorunda değil. Yani bu eğitimi almamış olan birçok insan var ve bunu anlayamamış da olabilirler. Orada insanların çoğu uyudu. Yani bir kere burada çok ciddi bir organizasyon hatası da vardı. Bu ikinci olarak söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi bu toplantıdaki, ben şimdi danışmanlara vesaire geleceğim ama toplumumuzda bin kişide bir kişi, on bin kişide bir kişi,
Hı hı.
hatta size belki abartılı gelecek ama belki yüz bin kişide bir kişi bu toplantının içeriğinde neler konuşulduğunu bilmiyor. Bakın yüz bin kişide bir kişi. Şimdi beni ekran başında izleyen izleyicilere soruyorum. Allah aşkına buraya konferansa, yani konferansa dediğim vizyon toplantılarına katılanlar ne konuştu ne biliyorsunuz?
Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor.
Toplumun aklında neler kaldı?
Hiçbir şey kalmadı. Şimdi siz bunu gittiğiniz zaman Diyarbakır'da bir kahveye anlatırsanız, Yozgat'ta, Çankırı'da, işte Edirne'de bir gidin kahvedekilere sorun bakalım bu adamlar kimdir vesaire falan diye.
Hı hı.
Hiç kimse hiçbir şey anlamadı. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ortaya koyduğu vizyon halka dokunmadı. Bir kere bunu görmeleri lazım. Halktan çok uzak bir iş yaptılar.
Hı hı.
Evet, yabancı danışmanlar olabilir mi bazı kişilerin yanında? Olabilir. Danışabilirler, bazı soruları sorabilirler. Ama bu kişileri ülke yönetimi anlamında benim ülkemi yönetecek olan kadro bu diye sunmaya kalkarsanız o zaman ben size şu soruyu sorarım. yirmi yıldır AK Parti iktidar. Ya siz ekonomiyi yönetecek bir kişi bile bulamadınız mı? Hadi bir kişi bulamadınız. Sayın Ali Babacan'a niye bu kadar ayıp ettiniz? Şimdi Sayın Ali Babacan geçmiş köşeye, altılı masada bir iktidar olursa bana ekonomiyi teslim ederler diye garip garip bekliyor.
Hı hı.
Aslında bu toplantı Ali Babacan'a da bir seslenme. Ne diyor Ali Babacan'a Kemal Kılıçdaroğlu? Satır aralarından bunu okumamız lazım. Ey Ali, sen de bu işten anlamazsın. Benim getirdiğim bu danışmanlar bu işi yapacak diyor.
Hı hı.
Şimdi aslında Ali Babacan için çok ağır bir toplantı bu toplantı. Yani çok affedersiniz, kendisinden de özür dileyerek söylüyorum. Kendisine tokat atılmışçasına yapılan bir toplantıdır. Çünkü Ali Babacan ekonomiyi düzeltme vaadiyle insanların içine çıkıp her gün konuşma yapıyor. Ama Sayın Kılıçdaroğlu bir program <laughs> düzenliyor. Ekonomiyle alakalı danışmanlar getiriyor ve bunlarla yöneteceğim Türkiye'yi diyor. Bu hayalinde siz yoksunuz.
Hı hı.
Bir kere bunu görmeleri lazım. Şimdi C H P'lilere soruyorum. Şimdi ben buraya önüme soruları yazdım. yetmiş tane
Siyaset üstü akıl.
siyaset üstü bir akıldan bahsediyor. Ey Cumhuriyet Halk Partililer, sizin aklınız bu yetmiş tane adam kadar yok. Bir kere ben bunu anladım buradan. Çok özür diliyorum. Yani siz Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri olarak, il, ilçe vesaire örgütleri olarak bugüne kadar Türkiye'yi yönetebilecek yetmiş tane siyaset üstü veya siyasetin içerisinden adam çıkartamamışsınız. Bu insanın kendi teşkilatlarına hakarettir. Bakın bunu açık olarak söyleyeyim. Yani siz yıllarca Kılıçdaroğlu'yla çalışın, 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 çalışın. Ben kimle çalışacağım diyor. Küt arkasına bir danışman kadrosu gösteriyor. Siz yoksunuz. Yani C H P'leri bir çöp gibi kenara attı. Bir kere bu toplantının içerisinden çıkan mesajlardan da bir tanesi bu.